Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim. Şimdi de Üsküdar iskelesinden Eminönü iskelesine doğru yol alıyorum. İstanbul'un Boğaziçi manzaraları, deniz trafiği ile birlikte, güzel İstanbul manzaralarıyla birlikte yolculuğuma devam ediyorum. İstanbul'un Fatih ilçesinde bulunan Eminönü semtinin Topkapı Sarayı'nın dış bahçesi olarak kullanılan Gülhane Parkı'nı sizlere tanıtmak ve oranın güzelliğini göstermek için gidiyorum. Sizlerin de fırsat yaratarak bu güzel bahçede vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Karşımızda Galata Kulesi ve Karaköy manzaralarıyla beraber Eminönü'ne doğru yolculuğuma devam ediyorum. 1912 yılında halka açılan Gülhane Parkı 2003 yılında restorasyonu ve düzenlemeleri tamamlanarak halkın kullanımına sunulmuştur. Gülhane'ye doğru yaklaşıyorum. Duvarları göründü. Burası Alemdar Caddesi. Evet, Gülhane'nin girişine geldik. Gülhane'ye bir giriş yapalım. Değerli dostlarım, şu anda Gülhane Parkı'ndayım. Bizleri kanalıma abone olarak takip etmenizi istiyorum. İstanbul'un bu güzelliklerini, tarihi eserlerini birlikte gezmeye başlayalım. Böyle Gülhane'nin içerisinde biraz ilerleyeyim. Buranın da bende çok anıları var. Erdem İskender, dostum, seninle de günlerimiz geçti burada. 80'li 90'lı yıllarda İstanbul'da konserler, etkinlikler hep Gülhane'de yapılırdı. Bütün sanatçılar buraya gelirdi. Ve biz o konserlerin birçoğuna gelirdik burada.
Burası Osmanlı padişahlarının bahçesi diyebiliriz. Yukarıda Topkapı Sarayı var. Sarayın, padişahların, oradaki insanların gelip vakit geçirdikleri yer olarak düzenlenmiş, yapılmış. Ama gerçekten iyi yapmışlar. Bu kadar güzel bir doğayı İstanbul'un ortasında bırakmışlar. Yoksa günümüzde insanların ev yapmasından yer kalmıyor kimsenin yaşaması için. 24 Kasım 1928 tarihinde Mustafa Kemal Atatürk'ün kara tahta üzerinde Latin harflerini tanıtmak için yapmış olduğu tören Gülhane Parkı'nda yapılmıştır. Öyle ağaçları gösteriyorum. Çok güzel görüntü oluşturuyorlar böyle. Zaten çiçeklerle daha güzel hale getirilmiş. Buralara insanlar gelip buralarda vakit geçiriyorlar. İstanbul'un bu Avrupa yakasındaki cenneti diyebiliriz buraya. Bu yolun sağı solu kafelerle, restoranlarla doluydu o dediğim zamanlarda. Ama şimdi burasını sadece böyle insanların oturup vakit geçirebildiği, gezinti yapabildiği yer olarak düzenlenmiş ve ayarlanmış. Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ilk kez Gülhane Parkı'na gelmiş. Bundan dolayı 1928 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün büstü buraya yapılmış. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'ndan naaşı Ankara'ya buradan kaldırılmıştır. Sabah olmasına rağmen insanlar gelmiş burada kahvaltı yapıyor, vakit geçirmeye çalışıyor. Bu yolun sonuna kadar gitmeyeceğim ama burası ilerledikçe uç tarafından, Sarayburnu'ndan bitiyor. Oradan ana yola çıkılıyor. Kalelerin, surların yanından. Oturup deniz manzarası seyretmek isteyenler için orada bir çay bahçesi var. Evet, şöyle devam ediyor.
Bu Gülhane Parkı'nda ana yürüme yolundan bir tarafa sapıyorum, sağ tarafa. Ve buradan görüntüler alayım. İçeriye yani giriyoruz birazcık da olsun. Bu parkın iç tarafını sizlere göstereyim. Tarihi ve müzeyi sevenler için de İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi ile Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Müzesi burada bulunmaktadır.
Zenginsin bir de şey böyle aynen alttakilere emir verebiliyorsun.
Eski konserler burada yapılıyordu.
Emir verebiliyorsun. Ama bir hakkın yok, örgü örüyorsun.
Burası da vakit geçirmek için eşle, dostla, arkadaşla gelip oturulup temiz hava teneffüs etmek, gürültü patırtıdan kaçıp hayvan seslerini dinleneceği bir yer. Evet, dikkat etmişseniz martıların ve kargaların bağırması daha baskın oluyor bizim videolarımızda. Ama hayvanların hepsini seviyoruz. Hayvanların hepsini seviyoruz. Burada karşı tarafta Topkapı Sarayı'nın duvarları, buraya iniş yerleri. Zaten Gülhane'de eski Osmanlı'nın Tanzimat Fermanı okunmuş halka. O yanıyla da insanların bilebileceği bir yer. Böyle çimenliklerin arasından yoldan çıktım ve farklı noktalardan farklı görüntüler almaya çalışıyorum. Gülhane Parkı'nın bu güzelliklerini izleyerek dışarıya doğru hareketleniyorum.
Gülhane Parkı'nın güzelliklerini görüyorsunuz. Biz parkın çıkışına doğru ilerlerken parka gelen insanlar var. Evet.
Zaten şey arkeoloji müzesi bir
Parkın etrafı böyle kale gibi surlarla çevrili. Evet, yine tramvay yoluna giriyoruz ve buradan Sultanahmet Meydanı'na doğru yol almaya başlıyoruz. Videolarımı izleyen ve kanalıma abone olan herkese ayrıca çok teşekkür ederim. Bizimle beraber olmaya devam edin. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.